Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kürk ip kullanarak kanvas model çanta yapımını sizlerle paylaşacağım. Çantamın iç kısmını da göstermek istiyorum. Astarlı. Astarı nasıl yaptığımızı, hangi örgü tekniğiyle ördüğümün hepsini videonun içerisinde detaylı olarak anlatıyorum. Tığ kullanarak yapacağız. İlk defa örgü yapacaksanız bile bu çantayı çok kolaylıkla ve kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Çantamın ölçülerini de verdikten sonra tarife geçmek istiyorum. Şöyle yan genişlik yirmi beş santim. Çantamızın yüksekliği on sekiz santim. Yan kısımdan genişliği de beş buçuk altı santim boyutlarında oldu. Bir tane ip kullandık. Kullandığım ipten arta kalan ipim de bu şekilde. Şimdi tarifimize geçmeden önce sizlerden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız, görüşlerinizi de yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hep birlikte model yapımına geçelim. Kullandığım modelimde kanvasın ölçüsü bu şekilde. Bu kanva, plastik kanvasın üzerine örgümüzü yapacağız. Modelim kürklü iple olduğu için tüylerinden dolayı nasıl yaptığımız anlaşılmıyor. O yüzden ben farklı iple yaparak göstereceğim. Rengimiz de koyu. Endişelenmeyin. Ben farklı iple nasıl yaptığımı sizlere detaylı olarak anlatacağım. Videonun içerisinde tüm ayrıntıları bulacaksınız. Modelimde kullandığım kanvasın bir tane ip yetiyor demiştim. Ölçülerini de vermek istiyorum. Yaklaşık kırk beş santim uzunluğunda. Şöyle şu hemen kanat kısımlarının kenar kısmından ölçtüğümüzde de yirmi beş santim. Bu tipteki kanvasın üç boyutu var. Daha küçük ya da daha büyük boyutu. Büyük, daha büyük olur, olursa boyutu bir ip belki yetmeyebilir. Bu boy ideal olduğunu ben düşünüyorum çantalarımızı kullanırken de. Şimdi bir de şu şekilde bir kanvas modeli var. Bununla da yapabilirsiniz. Şöyle kedi kanvas denen bir kanvas modeli de var. Bununla da yapabilirsiniz. Hepsi tuhafiyelerde satılıyor. Buralardan temin edebilirsiniz. Bu her iki kanvasın delikleri daha büyük. Burada şimdi benim videoda kullanacağım modelin deliği daha küçük. Burada daha küçük delikli olduğu için beş numara üç milimlik tığ kullanıyorum. Diğerlerinde üç buçuk milimlik tığ da kullanabilirsiniz. Bu deliklerden geçebilmesi için küçük bir tığ gerekli olacak. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Farklı bir iple göstereceğim demiştim. Astarlamasını, tüm aşamalarını videonun içerisinde anlatıyor olacağım. Şimdi bu modelimde ben şu kısımdan başladım. Şöyle bir sıra ördükten sonra bu kısma döndürüyoruz. Daha sonra bu kısma, yani şöyle şu kısımdan başlayarak yukarı en son bitiş kısmına kadar geliyorum. Şimdi şuralarda da aynı şekilde yapıyoruz ama şu kısma geldiğimizde, yani şu kenar kısmına geldiğimizde şöyle Delikler tam son kısma kadar gelmeden şöyle daha oval bir yapıya sahip olduğu için bu kısımlarda dengeli olmuyor çok fazla. Dilerseniz bu şekilde yine bu alttan başlayarak zikzak yaparak devam edebilirsiniz. Ben şu kısımlardan bıraktım. Şöyle her iki kısmından, yani şu kısma kadar ördükten sonra buradaki kısma geldim. Buradan tekrar dönerek bu şekilde ördüm. Bu kısımları da şöyle şu yönden başlayarak şöyle uç kısma kadar ilerledim. Umarım anlatabilmişimdir. Size nasıl daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi kürk iple yapsam şu anda anlaşılmayacak. Farklı bir iple yapıyorum. Aslında yaptığımız örgü çok basit. Şu en alt kısmından örmüyorum. Şu kısımdan başlıyorum. Şu bir sırayı birleştirme kısmından tekrardan şu plastik kenar kısımları görünmesin diye üzerinden yürüteceğiz. O yüzden o kısmını geçiyorum. Şuradan başlıyorum. Hemen kenar kısmından öncelikle tığımızı geçiriyoruz. İpimiz her zaman alttan gelecek. Şöyle tığımın uç kısmıyla ipimi aldım. Ön yüzeyi çıkardım. Bu kısa kalan ipi elimizle tutuyoruz. Birkaç sıra alttan e, örgümüzün altından gizledikten sonra artık sadece ana ipimizle devam edeceğiz. Şimdi bakın. Delikler çok küçük olduğu için birer delik atlıyorum. Şimdi hemen şuradan bir tane yapalım. Tığımın ucuyla şöyle bakın, tığımın uç kısmını aldım. Çok gevşek yapmıyoruz. Yukarı kısmı çıkardım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Deliklerimiz çok küçük olduğu için bu deliği bırakıyorum. Diğer delikten geçiyorum. Yine ipimi uç kısmıyla aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir delik atlıyorum. İkinci delikten tığımın ucuyla ipimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Yaptığımız çantamız bitene kadar tüm işlem bu şekilde. Bir tane atladım. İkinci delik kısmından tığımın ucuyla ilmeğimi aldım. Aldığım ilmeği de tığımdan geçirdim. Aslında farklı bir iple yapsak oluşan görüntü bu olacak. Kürklü iple yaptığımızda şöyle yumuşak dokuda bir e, görüntü elde etmiş olacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi devam ettirelim. Sıra sonuna geldiğimizde nasıl yapacağız? Burada delikler küçük demiştim. O yüzden birer tane atlayarak ikinciye batıyorum. Ama diğer modellerde yapacaksanız eğer burada delikler küçük olmadığı için hiçbir delik atlamadan her deliğe bir tane ilmek kaydırma diyoruz yaptığımız işleme. Her deliğe bir tane ilmek kaydırma yaparak ilerleyebilirsiniz. Bunda da aynı şekilde ilmek atlamadan şimdi sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi sıramızın son kısmına geldiğimizde nasıl yapacağız? Örgünün arkasını döndürmüyoruz. Aynı ön yüzeyden tekrar örmeye devam ediyoruz.
Sadece bu şekilde. Yani şöyle örerken bakın sıranın sonuna geldik. Şimdi hemen bir üst sıraya şuradaki hemen önümüze gelen ilk delik kısmından tığımı geçirdim. İlmek aldım. Yine aynı işlemi yaparak bir üst sıraya geçiyoruz. Örgümüzü bu yönden çeviriyoruz. İpimiz her zaman alttan gelecek. Şimdi ben hem kamera çekimi yaparak hem anlattığım için biraz daha zor e, kanvası sığdırabilmem ekrana. Benim için biraz daha zorlayıcı oluyor. Çok kolay bir şekilde modeli yapacaksınız. Hiç örgü bilmenize bile gerek yok. Şimdi bu sıradan devam edeceğiz. Bir tepe noktası, bir boşluk atlıyoruz. İkinci boşluktan tığımı bakın ucuyla ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Şöyle şu yönde tutsam daha iyi. Bir boşluk atlıyoruz. İkinci boşluktan ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten çıkarttım. Bir boşluk atlıyoruz. İkinci boşluktan ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten çıkarttım. Bu şekilde sıra sonuna geldiğimizde yine aynı işlemi bu üst sıraya geçerken nasıl yapmıştık? Yine aynı işlemi yaparak devam edeceğiz. Bu e, örgü tekniğini sadece kürklü iplerle değil farklı birçok iplerle de yapabilirsiniz. Bu şekilde de bir çantanıza desen oluşturabilirsiniz. Sıra sonuna geldiğimizde şimdi şöyle bir şey yaptım. Delikler çok küçük. İpimiz de kürklü olduğu için şimdi burada bir sıra atlasak eğer şu sırayı yaptıktan sonra şu sırayı atlamadan bu sıraya geçersek eğer burası çok boşluk kalacak. Ama burada ipimiz kürklü bir ip olduğu için, yani tüylü bir yapıya sahip olduğu için hiçbir şekilde içindeki plastik kısımları, boşluk kısımları belli olmuyor. Ben şöyle bir yol izledim. İpim bir çantaya bir ip yetmesi adına bu boyutta, diğer boyutlar için söylemiyorum. Bazı kısımlarda iki sıra, bir sıra bu yönde, bir sıra bu yönde gittikten sonra diğer sıraya geçerken bu bir sırayı atladım. Şuradaki sıraya geçtim. Bu sırayı yaptıktan sonra tekrar iki sıra yan yana gittikten sonra bir sıra atlayarak diğer sıraya geçtim. Böyle bir e, uygulama yaptım. Şimdi bu ipimiz kürklü ipler yüz gram standart, her markada aynı şekilde satılıyor. Bazı ipler daha dolgun olabilir. Bazılarının tüy kısımları daha seyrek olabilir. Siz elinizdeki yaptıkça bakın. Burada boşluk görünmemesi lazım. Yani şöyle çantanızın dokusunda hem plastik yapısı görünmesin hem de boşluk görünmesin. Hoş bir görüntü olmaz. Benimkinde bu şekilde bir sıra atlayarak örmem yeterli oldu. Hem ipim yetti hem de plastik kısmı görünmeden çantamı tamamlamış oldum.
Artık bundan sonrası için örgü tekniğinde yapılacak hiçbir şey yok. İlmek kaydırma yaparak ilerliyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde denersiniz bir sıra atlayıp ikinci sıraya, ama bunu her sırada yapmayın. İki sıra yan yana geldikten sonra bir sıra atlayarak ya da üç sıra yan yana geldikten sonra bir sıra atlayarak diğer sıraya geçerek deneyin. Bir bakın ipimiz şöyle yaptığımızda elimizde zaten belli olursa atlamamamız gerekiyor. Bu şekilde çantamızı ördüğümüzde dediğim gibi şöyle şu kısmını ördüm. Daha sonradan şu kısımları da bu yönde örerek şu kısma kadar geldim. Burada çantamın zincirini takmak için D şeklinde aparat. Bunlar da yine tuhafiyelerde satılıyor. Bunu e, iğneyle normal bir dikiş yapar gibi buraya sabitledim. Her iki tarafından da çantamı birleştirmeden önce. Şimdi örgümüzü bu şekilde en son kısma gelene kadar tamamladık. En son kısımda şurasını tekrar örmüyorum. Çünkü şu kenar e, plastik görüntüsünün geçmesi için tekrar bu kısma en son bitiş kısmında yine göstereceğim. O yüzden ilk başlangıçta ve en son bitişte şu sırayı örmeden bıraktım. Bu şekilde çantamızı e, örerek tamamen hazırlıyoruz. Şimdi örgümüz bittiğinde birleştirme yapmadan önce astar yapmak isterseniz eğer kumaşımın üzerine ördüğüm çantamı bu şekilde yerleştirdikten sonra çok fazla pay bırakmadan kenarlardan bir miktar pay bırakarak şöyle yanlardan, kenarlardan çantamızın, yani plastik kanvasımızın şeklinde bir kumaş kesiyoruz. Burada kumaşımızı şöyle çantamın içte görünen kısmı, bakın plastik kısımlar bu kısımlarda belli oluyor. Dilerseniz böyle de kullanabilirsiniz. Astar yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Kumaşımı kestikten sonra şöyle çantamın üzerine el dikişiyle dikeceğim. Makine dikişiyle dikmiyoruz. Elimizle dikeceğiz. Dikmeden önce de kayma yapmaması için şöyle birkaç noktadan, kenar kısımlarından şöyle kıvırdıktan sonra iğneyle yerlerini sabitleyeceğiz. Şöyle alttan da aynı şekilde sabitleyelim. Gergin bir şekilde potluk oluşmasın. Şöyle kıvırdıktan sonra hemen dip noktadan kıvırmıyorum. Bakın her kenarından bu şekilde yapacağız. Çünkü birleştirme için bu kenar kısımlarına ihtiyacımız var. Şöyle şuralardan da şimdi çantamızı bu şekilde dikeceğimiz için hemen dip noktalardan değil, potluk oluşmasına dikkat, oluşmamasına dikkat edelim. Şöyle kıvırarak şu kenarda dikiş için pay bırakacak şekilde kumaşımızı kıvırıyoruz.
Her yerinden öncelikle bu şekilde bir sabitleyerek kumaşımızı kaymayacak şekilde sabitleyelim. Daha sonra da ben sihirli ip kullanıyorum. Misine ipine benzer bir ip. Onunla elimle tüm etrafını dolanarak dikeceğim. Sadece şu çantamızın gövde kısmı, sadece şurasını bırakacağım. Buraya da aksesuarımızın tokasını takmak için, iç taraftan takmak için bunu bu noktada bırakacağım. Ama şu kenar kısımlarını tüm etrafına kumaşımızla dikerek birleştirmesini yapalım. Kumaşımızla birleştirdikten sonra çantamın gövde kısmı, yan kısımları ve şöyle kapattığımızda da kapak kısmı bu şekilde oluşturmuş ve çantamızı tamamlamış olacağız. Şimdi ben de dikeceğim. Hep birlikte çantamızın astarını da çantamıza monte edelim. Astarımı diktim. En son şu kısım kaldı. O kısmı da göstermek istedim. Diğer taraftan iğnem ipimiz belli olmadan el dikişiyle dikiyoruz. Yaptığımız özel bir işlem yok. Normal herhangi bir parçayı diker gibi. İpimiz çok belli olmayacak. İçten de dıştan belli olmadan, içten de çok fazla belirgin olmadan böyle yakın minik minik dikişler atarak bu şekilde dikiyoruz. Şimdi şu kısmını bırakacağım. Bunu en son çantamı birleştirmesini yaptıktan sonra dikeceğim. Şimdi birleştirme kısmını nasıl yapacağız? İpim şimdi benim en e, şu kapak kısmında kalmıştı. Burada ipimi koparmamıştım. Kopardıysanız da önemli değil. Tekrardan aynı şekilde ipimizi alarak başlıyoruz. Şu kısımların, yani şurada plastik görüntünün kapanmasını istediğimiz için dilerseniz bu şekilde iğne ile de dikerek normal, yani şu deliklerden bu şekilde karşılıklı bir üstten tekrar karşı yönden alttan geçirerek de dikebilirsiniz. Önemli olan şu kısmın kapanması ya da tığla sık iğne yaparak da yapabilirsiniz. Şöyle ipimi aldım. Tüylü olduğu için şöyle sık iğne yapıyorum. Bir sonraki delikten şu kenar kısımlarını bırakmıştık. Bir sonraki delikten tığımın ucuyla ipimi aldım. Tığımda şu an iki tane ilmek var. İlk başlangıçtaki ve aldığım ilmek. İlmek alıp içinden çıkartıyorum. Bir sonraki plastik yine atlayarak yapabilirsiniz. Bakarsınız eğer bu kısım kapanmadıysa hemen yan yana yaparsınız. Kapandıysa bir tane atlayarak yaparsınız. İpimde iki, tığımda iki ilmek var. İlmek aldım. İkisinden bir çıkarttım. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi hangi kısma kadar ilerleyeceğiz? Şöyle göz kararı yerinizi öncelikle bir belirlersiniz.
Çantamın gövde kısmı, yan kenar kısımları kapattığımızda şu kısımlar birbirine denk gelecek. Bunu farklı renkteki bir iple, kürk iple yapmadan karışmasın. Farklı renkteki bir iple şöyle potluk oluşmayacak şekilde, tam karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde birkaç noktadan ipinizle bağlayabilirsiniz. Daha sonradan o ipi oradan alırsınız ya da çengelli iğneyle farklı, e, yani sadece yerini belirlemek için işaret belirleyicilerle bu şekilde yerini sabitleyebilirsiniz. Karşı tarafı da aynı şekilde şöyle tam şu kısmın içten ya da dıştan olmayacak şekilde tam şöyle birbirine denk gelecek plastik kısımların ki çantamız daha güzel görünsün. Eğer denk gelmezse hem sağ ve sol da birbirine denk gelmezse hoş bir görüntü olmaz. Birkaç noktadan bu şekilde iplerle bağlayalım. Düğüm atalım. Şimdi bunu şu kısma kadar geleceğim. Bu kısma geldiğimizde şöyle tığımla hem bu delikten hem buna karşılık gelen delikten tığımı geçirerek sık iğne yapabilirsiniz. Ya da bu noktada ipinizi uzun bir şekilde keserek iğne ile normal dikiş yapar gibi, önemli olan hem birleşim olması hem de şu plastik kısımların görünmemesi. Şöyle örneğin gösteriyorum. Bu şekilde ipimizi çektiğimizde tekrar karşı yönden alarak hem dikişimizi yapalım hem de yan kenar kısımları birleştirelim. Şimdi ben de bir taneyi birleştirdikten sonra diğerini tekrar göstereceğim. Bu şekilde. Şimdi buradan ilerledik. Şu kısmı aşağıya dikişim yapacağım. Daha sonra şuradan tekrar başlayarak şu kısımdan, yani birkaç sefer ipinizi koparıp tekrar başlamanız gerekebilir. Bu şekilde çantamızı birleştirmeye devam edelim. Şimdi şöyle tüm etrafını diktim. Sadece şu kısmı kaldı. Şöyle birleştirme yaptıktan sonra ve şu kısımlarında sık iğne yaparak plastik kısımları kapattık. Şimdi nasıl yapıyoruz? Diğer kısımlarda da iple sabitledikten sonra yerini, örneğin şu kısmı battım. Buna karşılık gelen kısım, ipimi aldım. Diğer yöne geçirdiğimde ip tığımda iki tane ilmek var. İlmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Bu şekilde hem kenar birleştirmesini hem çantanın tüm etrafını dolanarak hem dikerek hem de birleştirmemizi yapıyoruz ve en son e, şu kısımda artık birleştirdikten sonra ipimizi kopartarak şöyle iç tarafını da göstereyim. İç taraftan da iplerimiz, bu kestiğimiz ipler belli olmayacak şekilde şu kenar kısımlardan alttan yürütüyorum. Şimdi bu kısmı da bitirdikten sonra önce Farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Önce buradaki kullandığım aksesuarı kapak kısmının tam orta noktasını belirliyoruz. Bunu sabitledik. Kapak kısmımızı sabitledikten sonra şimdi şu aparatımızın bir de şöyle iç taraftan tutturmak için, sabitlemek için bir metal parçası var. Şimdi şuradaki gövde kısmındaki bu takacağımız aparatı bu şekilde belirliyoruz. Kapağı daha yukarıda, daha aşağıda nasıl takmak isterseniz. Öncelikle bu üst kısmının yerini sabitledikten sonra şöyle ben tekrardan bunu yaparım. Videoda şu an tam belki ayarlayamamış olabilirim. Bu diş kısımlarını iç tarafa geçireceğiz. İç tarafa geçirdiğimizde şu kısmı şöyle iğne ile tutturmuştum. Şöyle iç kısımdan şu noktada bu aparatımızı da tam şu dişlere göre ayarladıktan sonra kamerada umarım anlaşılır. Şöyle kıvırıyoruz. Sert bir cisimle kıvırdıktan sonra şöyle çıkartarak göstereyim ya da şu dişli kısımlarını iç tarafa geçirdikten sonra bunu takıyoruz ve bu şekilde kıvırdıktan sonra artık aparatımız çantamızın içine eşya koydukça, aç kapa yaptıkça sağlam bir şekilde yerine oturtmuş oluyoruz. Artık buradan eğer şunları yapmazsak gevşeyebilir. Şöyle gevşeyerek çıkabilir ama bu aparatı koyduğumuzda artık çıkmayacak. Bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Dilerseniz zincir askı, dilerseniz deri askı olarak da tercih edebilirsiniz. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Yapması çok kolay. Örgü örmeyenler bile çok rahatlıkla yapabilir. Bu aparatımızı da taktıktan sonra şuradaki kumaş kısmını tekrardan dikişini yaparak tamamen bitiriyoruz. Çok kolay, çok pratik, hafif ve e, formda kalıp gibi bir çanta elde etmiş olduk. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı ve anlaşılır olmuştur. Yorumlardan görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.